Çılgın Dershane beş.
Ben fena aşık oldum.
Hani bırakmıştın o işleri?
Oğlum ben aşksız seksi bıraktım.
O ne lan öyle?
Merhaba, ben Sıla.
Benim olduğum yerde kimse kızmız yapamaz kardeşim.
Demek şu bir zamanların efsanevi çılgınlarının niye demosu beta sürümü sizsiniz ha?
Kurdele direkt hedefe odaklandı.
Hedef derken?
Tiki tik tik. Otelin bütün kameralarını taradık.
Harbiden vermiş orospu.
Ah! Gel buraya. Aa, ne yapıyorsun ya?
Çılgınlar mıdır, manyaklar mıdır nedir? Hadlerini çok aştılar. Önce erkeklerden başlayacağız.
Oo sert. Oh! Kızlar!
Takipçilerin işin içine gerçek bir fenomen girince hemen seni terk mi etti?
Herkes elinden geleni yaptı. Şimdi sıra bende. Depremzede kardeşlerimize verdiğimiz sözü tutmak için son bir yarışma kaldı. Herkese yeni çılgın dershanenin neler başardığını gösterelim.
Hadi. Hadi. Hadi.
Hadi!
Bu bir çılgın dershane hikayesi. Bu dershane çılgının da kendisi. Müzik son ses aç gel dinlesin. Buraya gelmeyen çıldırıp dinlesin. Burada bütün herkes birlikte. Sebebi ders ve aşk.
Çılgın Dershane beş. sekiz Kasım'da sinemalarda.
O zaman...
Laga laga yapmayacaksın.
Oo.